şu benim dizimi var onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane. Öğretmenler evet, gününüz kutlu olsun öğretmenim. teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettin Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? <laughs> Dünya baba bak. Dünya. De... Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dönme be lan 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 bir daha lan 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 Hayır lan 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 Bizde kalsana oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya. Dur bu bir bu gece kalsın başka hiç kalmadı Ne Olur bir Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düşe de amına kutuluk da bastır. Kızım müsait misin? Müsaitim <laughs> baba? Kalk kalk kalk